Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Sizin için on altı bin kupa yapmıştım en son. Şimdi on sekiz bin yapacağım arkadaşlar. Hadi maça geçelim. Arkadaşlar son zamanlarda o kadar çok video atmıyorum. Yani şimdi e, abone çok olmadığı için elli aboneye de az kaldı arkadaşlar. elli abone yaparsanız sevinirim. Şimdi şu Dynamite'ı bir öldürsem. Bakalım sekiz bit nerede ya? Arkadaşlar seviye on bir yaptım. Allah arkadaşlar öldüm. Ama kaybettik biz bu maç. Belli yani. Kaybettiğimiz belli. Arkadaşlar bu adı da noob. Kendisi de noob yani. Şimdi bitirdim onları. Şimdi bittiniz. Arkadaşlar şimdi yeni bir mod geldi. Ben bu kadar şey yapabildim. Yani bu kadar kazanabildim. Daha fazla kazanamadım. Hakkım bitti. Hakkım bitmeseydi oynayacaktım. Yani sona kadar yapmayı düşünüyordum ama yapamadım. Arkadaşlar benim kanalıma son durumlarda hiç abone gelmiyor. Abone olursa, abone olursanız sevinirim. Yani şimdi şu Rico'yu da öldüreyim. Aa. Arkadaşlar ben otomatik basıyorum, ondan kendi kendine vuruyor. Arkadaşlar ben fark etmeden gelmiş bu altın Spike şey bana. Ama hiç farkında değilim ki arkadaşlar. Şu Rico'yu öldüreyim diyeceğim. Ay, Rico ultisini boşuna kullandı.
Arkadaşlar ya. Bu kadar emek veriyorum sizin için. Az, hmm, birkaç ay önce sizin için P U B G videosu çektim. Kimse beğenmemiş. Sonra sonra bir de hmm, şey on altı bin kupa için hmm, video çektim. Onu da kimse beğenmemiş. Arkadaşlar emeğime saygı duyun. Abone olmayı unutmayın. Hmm, abone olmazsanız da canınız sağ olsun. Arkadaşlar kaybettik kaybettik belli. Oo, kazandık. <laughs> Arkadaşlar. <laughs> Çok kolay oldu ya. Arkadaşlar on yedi bin sekiz yüz yaptık. Şimdi e, hangi modu açsam? Ben başka karakter seçeyim. Arkadaşlar yok, bu olmaz. Tik. Yanlışlıkla elimdeydi zaten. Hmm. Colt seçelim. Arkadaşlar yorumlara yazın. Sizce güzel mi oynuyorum, kötü mü oynuyorum? Güzel oynuyorsam yorumlara abi çok iyi oynuyorsun yazın. Kötü oynuyorsam yorumlara abi kötü oynuyorsun yazın arkadaşlar. Şimdi maça geçelim. Arkadaşlar sizin için yapıyorum her şeyi.
Too pretty for pain. Number one.
Allah. Dynamike'ın olduğunu bilseydim hiç gitmezdim. Biz kaybettik kesin. Benim kol çünkü be yüksek kupa yani. O yüzden Allah Allah bittik. Biteceğiz.
Aa, arkadaşlar biz kaybettik bu maçı kesin. Yani kazansak kazanamayız. Çünkü şu Tick'le Dynamike yüzünden. O Penny sıkıntı değil. Penny'yi zaten hemen öldürürüm. Bir de kaçmasın. Arkadaşlar kaybettik. Ama şimdi bakalım. Keşke Colt seçmeseydim ya. Dynamike seç.
I've got a short fuse.
Şimdi bir bakalım şunların yerlerine. Nerede bu Dynamike? Arkadaşlar iki Dynamike. Arkadaşlar internet biraz kötü çekiyor olabilir.
Not bad for old timer. Yeah, birdie, birdie, birdie.
Arkadaşlar benim telefonum kendi kendine bir sesi kapamış. Şimdi gördüm. O yüzden yani özür dilerim.
We must fight for peace.
Bu seçeceğim. Arkadaşlar sizce bu mu da iyi, bu mu? Yorumlara yazın. Bence ikisi de iyi. Ben bunu seçiyorum. Arkadaşlar bu onun sesi çok komik ya. Aa ya. Çok komik. Arkadaşlar ben bu arada şey hmm, okul tatili olduğu için şu an e, yurt dışındayım. O yüzden yani o yüzden <laughs> şimdi internet kötü çekiyor. Bizim evde olsaydım, tabii bizim ev, ben Afyon'daydım. Sonra şey ıı, yurt dışına gittim. Tekrar Afyon'a gideceğim. Tekrar verdim. Tamam, ben de tekrar yapayım. Arkadaşlar bugün on sekiz bin yapıyoruz. Ama tabii ya Meg ya da Leon çıkmasını istiyorum. Ya da Otis. Yani o üçünden birisi inşallah çıkar. Ama en çok Meg ve Leon Otis'i istiyorum. Oo, iki kişi, iki kişi. mister Abu mu? Yok, mister mister Sü Bay Sü. Ronaldo öyle diyor ya. Adamın adı mister Sü. Arkadaşlar video biraz uzun sürebilir ama yani ben on sekiz bin yapmak için uzun video çekiyorum. Ya Nita'nın bu ayısına sinir oluyorum. Arkadaşlar ara sıra mesaj geliyor ama yani şarj bitik ondan.
Ya biz kaybettik bu maçı kesin. Kaybetmesek demeyeceğim.
I am guided by the spirits.
Arkadaşlar, ben El Primo.
El Primo is here.
Arkadaşlar şu Dynamike'a şurayı kırdırtacağım. Ve adamları buraya hapsedeceğim. Ve çok zeki değil. Yes.
Adios, amigos.
Bu gitti. Şimdi bakalım. Primo. Az kalsın ölecektim ama artık ölmeyeceğim. Ölecekmiş. Arkadaşlar kesinlikle kazanacağız bu maçı yani. Zaten Belle'i öldürdüm. Arkadaşlar bu Dynamike çok iyi oynuyor. Hiç bu kadar iyi bir Dynamike'a denk gelmedim. İyiydi ama kötüleşti biraz.
Adios, amigos.
Arkadaşlar şimdi kızma emojisi atacağım. Ve hepsini öldüreceğim. Dur. İnternet yüzünden. Heh, Griff gitti. Heh. Şimdi şu Carl'ı da öldürebilirim.
The show must go on.
Oh arkadaşlar. Çok sinirlendim ondan.
For pain and for glory.
Şimdi arkadaşlar çok az kaldı. O kadar az kaldı ki. Arkadaşlar şimdi e, ben part iki için beğenip abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.